Herkese mutlu günler sevgili izleyiciler. İyi haftalar olsun. Haftaya başladık. Bugün e, bu hafta bizim için özel bir hafta. Çünkü yarın e, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı kutlayacağız. Yarın yayın yapmayacağız. O yüzden e, hepimizin bayramı şimdiden kutlu olsun diyeyim. Ben böyle başlayayım. Merhaba Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ebru. Ben de sözüme Cumhuriyet Bayramımızı kutlayarak başlayayım. Ee, bir cumhuriyet kurup yüz yıl ayakta tutmak kolay bir şey değil.
Evet.
Kolay bir şey değil. Yani dünyayı görüyorsunuz. Ee, Büyük başarı. Hem Cumhuriyetimizin kurucularına Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere onun e, yoldaşlarına ve hem de halk arkasında olmazsa hiçbir rejim uzun süre ayakta kalamaz. Halkımıza minnettarım, e, kutluyorum. Nice yüzyıllara diyorum.
Evet. Evet. Peki. O zaman biraz da gündeme bakalım. Ee, aslında geçen haftadan kalan tartışma konusu hala bu haftaya da yansıdı. Bu haftanın da en önemli ekonomi konusu aslında asgari ücret. Ee, Fatih Karahan e, Bloomberg'e konuşmuştu, e, Merkez Bankası Başkanı. E, asgari ücretin yüzde yirmi beş civarı bir artış olacağı, iki bin yirmi beş enflasyon görünümüyle de uyumlu olacağı mesajını vermişti. Tartışma halen devam ediyor. yüz on sekiz ekonomist de ortak asgari ücret e, bildirisi yayınladı ve imza koydular. Şöyle diyorlar. E, yapılacak artışlarda gerçekleşen enflasyon oranının dikkate alınması ve gelir dağılımını da gözeten bütüncül bir ekonomi politikası izlenmesi gerektiğini söylüyorlar e, bu bildirilerinde. Ne diyeceksiniz? Gerçekten yüzde yirmi beş yani tartışılıyor, uzun sürede tartışılacak ama.
Ee, Ebru, böyle kuzu sendikalar bulunursa e, tartışılır. Normal bir ülkede, demokratik bir ülkede bunu tartışmaya bile hiçbir bürokrat ya da hiçbir siyasi cesaret edemez. Şimdi e, bu işin doğru yolu nedir? Şimdi iki bin yirmi dört yılı boyunca Türk lirası değer kaybetti. Türk lirasının değer kaybettiğini hem e, devletin resmi istatistik kurumu TÜİK söylüyor, hem de ENAG, İTO gibi artık sivil toplum kuruluşları diyebileceğimiz yapılar söylüyor, hem de kendimiz görüyoruz. Biz şimdi iki bin yirmi dört başındaki satın alma gücüne iki bin yirmi beş başında kavuşabilmemiz için iki bin yirmi dörtteki bu kayıp telafi edilmelidir. Şimdi iki bin yirmi dörtteki bu kayıp telafi edilmeden sen iki bin yirmi beşte şöyle enflasyon olacak, ben de sana şöyle ücret vereyim dersen saçmalarsın. Daha doğrusu saçmalamak değil de nalıncı keseri gibi işi kendine yontarsın. Halkın finansal okuryazarlığı olmamasından istifade ederek Onu sömürürsün, enflasyonun e, maliyetini de halka yüklersin. Yani kardeşim senin paran değer kaybetmiş. Ben fazla bir şey de istemiyorum. Yani iki bin yirmi dört başında neyse benim satın alma gücüm oraya çıkmam lazım. Bunun tek matematik yolu iki bin yirmi dörtteki gerçek enflasyon kadar ücretlerin arttırılmasıdır. Sadece bak asgari ücretten bahsetmiyorum. Emekli maaşları, maaşlar, asgari ücret hepsinin arttırılması. Kabahat benim değil. Değer kaybeden senin paran. Efendim bunlara para verirsek bunlar tüketir. E tüketirlerse fiyatlar artar. Bak bunların hepsi yalandır ve ne yazık ki bazı meslektaşlarım da bu yalana iştirak ediyorlar. Ee, bir kısmı cahillikten iştirak ediyor, bir kısmı işte kimin adına çalışıyorsa onun değirmenine su taşıyor. Bakın arkadaşlar, enflasyonun hiçbir şekilde ücretlerle, faizlerle, rantlarla, karlarla ilgisi yoktur. Enflasyon tamamıyla hükümet harcamaları nedeniyle ortaya çıkar. Hükümet harcamalarına yetişmeyince ne yapar? Para basar. Para bastığı zaman dolaşımdaki para miktarı ekonominin büyümesinden fazlaysa para değer kaybeder. Bir de hükümet, yani parayı basan otorite itibar kaybederse para değer kaybeder. Mekanizma bu kadar basit. Sen efendim talep arttı, enflasyon. Tam tersine talep arttığı zaman fiyatlar artmaz. Talep arttığı zaman fiyatlar düşer. Niye düşer? Ben bunu bir çorba hesabı makalemde çok net anlatmıştım. Çünkü bugün, yani bakın eski üretim biçiminde üretim gücünün çok sınırlı olduğu ortamlarda üretim gücü talep artışına ani cevaplar üretemezdi. Bugün yani diyelim ki bir ülkedeki buğday üretim miktarı sınırlı. Talep arttığı zaman hadi biraz buğday üreteyim diyemezdin. Başka ülkelerden buğday alıp getirmek, nakliye vesaire sınırlı. E, bütün bunları iş gücüyle, yani emekle yapıyorsun. Emek miktarı sınırlı. Dolayısıyla eski ekonomilerde, yani sanayi devrimi öncesi ekonomilerde talep arttığı zaman fiyatların yukarıya doğru hareketlenmesi normaldir. Çünkü üretim kısıtlıdır. Ama günümüzde büyük sorun üretimin e, tüketimden fazla olmasıdır. O yüzden hemen hemen bütün ülkelerde, hemen hemen bütün sektörlerde, hemen hemen bütün işletmeler e, üretim fazlasına sahiptir. O yüzden de kapa- düşük kapasiteyle çalışır. Yani talep geldiği anda adam aa ne güzel talep geldi fiyatımı yükselteyim demek yerine e, kapasitesini, eksik kapasitesini kullanarak üretim maliyetini düşürür. Fiyatını hiç arttırmadığı halde daha çok kar eder.
Ama sen talebi kısıtlarsan suni bir şekilde ne olur? Adam üretimini kısıtlamak zorunda kalır. Sabit maliyetlere değişmeyeceği için fiyat arttırmak zorunda kalır. Yani bu mekanizma bu kadar basit. Yani efendim ben halkın talebini baskılayayım da fiyatlar düşsün palavradır. Bunu söyleyen yalan söylüyordur. Ekonomiyi bilmiyordur. Peki hükümet talebi değişirse ne olur? Aslında hükümetin talebinin değişmesi de fiyatları e, yukarı yönlü arttırabilir. Ama hükümet talebi e, toplanan vergilerle karşılanmak zorunda olduğu için eğer sen toplanan vergilerle veya işte bir takım varlık satışlarıyla ya da borçlarla karşılayamıyorsan ne yapıyorsun? Para basıyorsun. Üstelik hükümetin para ihtiyacı sadece e, herhangi bir mal ya da hizmet satın almasından kaynaklanmıyor. Mesela faiz, mesela dış borç ödemeleri gibi bir sürü işte bu yap işlet devret projelerine ödenenler gibi bir sürü başka faktör var. Şimdi yapılması gereken normal şartlar altında hükümet harcamalarını kısıtlamak. Bizimkiler vatandaş harcamalarını kısıtlamaya çalışıyorlar ve bunun için emeğe çöküyorlar. Yani bugün efendim e, ücretler artarsa enflasyon artar. E, ben sana sorayım, Türkiye'den on misli daha yüksek ücret veren ülkelerde niye enflasyon yok?
Evet.
Üstelik onlar da birçok mal ve hizmet bizden daha ucuz. Yani ben bakıyorum mesela kızım işte İtalya'da. İtalya'daki birçok mal ve hizmet Türkiye'den ucuz. E, İtalya'daki ücretler bizimkilerden çok yüksek. Ya ekonomi kompleks bir disiplindir. Ee, ezber sözlerle hareket edersen kafayı hep taşa vurursun. Bedeli de halk öder. Yani o zenginler, işte üç beş yerden maaş alan bürokratlar, siyasiler falan ödemiyorlar. Olan ne oluyor? Emekli Mehmet amcaya, işte Dul Hafize teyzeye, fabrikada çalışan Ayşe Hanım oluyor.
Tabii siz de bir şey Evet, doğru.
O yüzden tekrar söylüyorum Ebru, bir bak Ocak gelmeden sendikalar ayağa kalkmalı. Hükümete bu kafayla giderseniz üretimden gelen gücümüzü kullanırız diye bir uyarıda bulunmalı ve bir en azından bir günlük uyarı grevi yapmalı. Bütün işveren işçiler işi bırakmalı. Çalışmayacaksın arkadaş ya da iş yavaşlatacaksın. Yoksa bunlar bu dediklerini yapacaklar. Efendim iki bin yirmi beşte enflasyon yüzde yirmi beş olacak ki o da belirsiz. Ve o zaman ne yapalım? İşte size yüzde yirmi beş zam yapalım. Oldu paşa. Kendileri etkilenmiyorlar çünkü.
Evet.
Onların bir sürü yerden geliri var. E, iş adamları da etkilenmiyor. Onların da e, fiyatları istedikleri gibi ayarlayabiliyorlar. Olan emekliye, dula yetime, maaşı çalışan oluyor. Ha bir de ölçtükleri enflasyonu da doğru ölçmüyorlar. Yani bak TÜİK'in ölçümüne göre iki bin yirmi dört yılında yaşanan enflasyona göre zam verdikleri halde gene eksik zam verecekler. Yani biz iki bin yirmi dört yılı başındaki satın alma gücümüze ulaşamayacağız Ebru.
Evet. Bak.
Niye? Çünkü TÜİK yanlış ölçüyor. Bunu da herkes biliyor. Adamlar hiç utanmadan bunun üzerine efendim biz hesap ettik. E işte iki bin yirmi beşte yüzde yirmi beş enflasyon olacak. E, e size de o kadar zam yapıyor. Ne oldu paşa?
Evet. Durum içeride böyle gerçekten gündem daha uzun süre galiba e, vatandaşın cebine girecek parayla e, ilgili olacak. Biraz da küresele bakmak istiyorum. İşte İsrail, İran.
E, son bir şey söyleyeyim. Şimdi mesela iki bin yirmi beş başında bir sürü vergi bilmem ne zamlanacak. Peki onları da beklenen enflasyona göre mi zamlandıracak?
Tabii ki değil.
Tabii ki hayır canım.
Peki e, İsrail İran'daki askeri hedefleri vurdu. Herhalde böyle de kalacak gibi görünüyor. Ya da bilmiyorum ne diyeceksiniz? Tabii bunun e, pek çok etkisi de oluyor. Küreselde de etkisi de oluyor. Bize de etkisi oluyor. E, Brent, Brent petrolde ciddi bir düşüş var. Galiba e, yetmiş iki dolara kadar düştü zannediyorum.
Evet.
Evet, yetmiş iki elli dört şu anda da. Ne diyeceksiniz? Neler yaşanıyor orada? Neler yaşanacak? Etkileri ne olacak?
Şimdi iki tane olay var. Bir tane işin bir bakış açısı. İsrail yüzden fazla savaş uçağını kaldırdı. Hem İran'da hem Suriye'de İran yanlısı hedefleri ve İran'ın askeri tesislerini vurdu ama ekonomik tesislerini vurmadı. Şimdi bu özellikle Amerikan seçim kampanyası açısından son derece önemli. Çünkü petrol fiyatlarındaki ani bir sıçrama Avrupa ve Amerika'da enflasyonu yukarı itebilecek bir gelişmedir. Türkiye için de olumsuzdur. Çünkü Türkiye'de de her türlü imalat sonuçta enerji kullanılarak yapılıyor. Fiyatları yukarı iterdi. İran, onun için İran operasyonu ekonomik hedefler baz alınmadan, yani hedef alınmadan gerçekleştirdi. Bu bir. İki, bize teknolojiyi gösterdi. Bak, e, İran'a yüzden fazla uçak girdi. Üç buçuk saat İran'ın hava egemenliğini ihlal etti ve yüzü de sağ salim ülkelerine döndü. Bu bir teknoloji farkını gösteriyor. Yani yüzde bir bile uçak kaybetmedi. Bu e, aslında İsrail'in İran'a ben istersem sana neler yapabilirim, onun için akıllı ol mesajı. Ve sadece kısıtlı askeri hedefleri vurarak, yani düşünebiliyor musun? Ülkenin semalarında yüzden fazla düşman savaş uçağı üç buçuk saat cirit atıyor.
Sen bunu engelleyemiyorsun. Yani bu, bu çok büyük bir acziyet. Ya bu füze gibi değil yani füzeyi attın, e, düşürürsün, düşüremezsin falan filan ama üç buçuk saat uçaklar havaalanı, e, senin hava sahanda cirit atıyor, bir şey yapamıyorsun. Bu da dünyanın geldiği teknoloji seviyesini gösteriyor. Bizim de bekamız açısından hem iktisadi hem askeri siyasi bekamız açısından teknolojinin ne kadar belirleyici olduğunu artık anlamamız gerekiyor. Yani ben ekonomik sonuçlarının yıkıcı olabileceğini düşünüyordum.
Peki o zaman.
Eğer e, İsrail düşüncesizce hareket edip e, işte petrol rafinerilerini, petrol üretim tesislerini, petrol e, yükleme tesisleri falan vursaydı e, dünyada ekonomi epey bir etkilenebilirdi, epey bir dalgalanırdı. E, İsrail ekonomik rasyoneliteyle hareket etti.
Peki bugünü böyle kapatıyoruz o zaman. Herkese şimdiden yeniden bayramınız kutlu olsun diyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Görüşmek üzere, bayramımız kutlu olsun.